Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey sizler için, her şey yolundadır. Evet, bu hafta gökyüzü bizlere güçlü enerjiler sunuyor ve şimdi 17-23 Şubat haftasını konuşacağız sizinle. Gökyüzündeki hareketler hayatımızda önemli dönüşümleri evet tetikleyebilir. Merkür zaten balık burcuna geçiş yapıyor. Zihinsel dünyamız daha bir derinleşiyor, sezgilerimiz güçleniyor ve düşüncelerimiz daha soyut bir hale geliyor. İletişimde kelimelerden çok böyle duygular, sezgiler ön planda olacak. Mantıktan çok hislerimizle hareket edeceğimiz, böyle rasyonellikten uzaklaşıp ruhsal farkındalık kazanabileceğimiz bir dönem başlıyor bizler için. Bu hafta yaşanabilecek olaylar kişisel haritalara göre farklı etkiler elbette ki gösterecek. Eğer astrolojiyi yakından takip etmek, haftalık ve aylık burç yorumlarından böyle anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler için burada olmaya devam edeceğim. Şimdi eğer çayınızı kahvenizi aldıysanız şimdi hemen gelin. Hazırsanız 17-23 Şubat haftasını birlikte şöyle bir keşfedelim. Sevgili Terazi Burcu, bu hafta hayatınıza bir parça gerçeklik dokusu işlenmiş gibi görünüyor. Güneşin 6. evinizde, yani günlük rutinler, yaşam yapısı ve detaylarla ilgili alana geçmesiyle birlikte düzen ve iyileştirme gerektiren konular çok ön plana çıkıyor. Merkür de bu alanda yer aldığı için nasıl daha verimli ve düzenli olabileceğinizi düşünmeyi yönleniyorsunuz tabii ki. Son birkaç yıldır Satürn'ün etkisi zaman zaman sizi yorucu olmuş olabilir. Sorumluluklar, beklentiler, zorunluluklar sizi gerçekten yıpratmış olabilir. Ancak artık bu süreci olumlu bir şekilde değerlendirme şansına da sahipsiniz. Bu hafta kendinizi yenilemeye ve hayatınızda bir şeyleri daha iyi hale getirmeye odaklanmalısınız. Günlük yaşamın karmaşasından kaybolmamak için bir adım geri çekilip genel tabloyu görmek size gerçekten iyi gelebilir. İşte bu noktada doğuştan gelen denge kurma yeteneğiniz devreye girecek zaten. Eğer son zamanlarda gerçekten kendinizi bir rutine böyle sıkıştırdıysanız, iş hayatınızdan, beslenme düzeninizde veya uyku saatlerinizde hatta bu hafta bir değerlendirme yapmak ve gerekli değişiklikleri planlamak için mükemmel bir zaman gerçekten. Bu süreç hayatınızı daha sağlıklı, daha verimli bir hale getirmek için büyük fırsatlar sunuyor. Çünkü beden sağlığı da çok önemli. Ayrıca doğal otoritenizi yapıcı bir şekilde kullanabileceğiniz bir haftadasınız. Bir işe başvurmayı eğer düşünüyorsanız Mars'ın retro hareketini tamamlaması ve Satürn'le daha uyumlu bir açı yapması sayesinde iş görüşmelerinde kendinizi daha net ve kararlı bir şekilde ifade edebilirsiniz bu haftanın sonundan sonra. Haftanın en keyifli yanlarından biri ise Venüs'ün tabii ki yönetici gezegeninizin ilişki alanınızda bulunması ve Jüpiter'le yapmış olduğu olumlu bir açının olması tabii ki. Hafta sonuna doğru kesinleşmeyecek olsa da işbirliği içinde olduğunuz bir kişiyle ilgili şanslı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Ancak dikkat edilmesi gereken bazı noktalar da var tabii ki bu hafta. Perşembe günü Merkür ve Jüpiter arasında bir kare açı var. Böyle gereğinden fazla iyimser düşünmeye veya gerçeklerden biraz uzaklaşmaya bu neden olabilir bu açı. Ayrıca Güneş'in 3. evinizdeki Ay ile kare yapması hafta boyunca çok fazla böyle sorumluluk almanın veya böyle mükemmelliyetçi davranmanın size ekstra stres getirebileceğini gösteriyor. Şimdi sevgili teraziler, bu hafta kendinize böyle çok fazla yüklenmemelisiniz. Yapmanız gerekenleri lütfen belirleyip böyle önceliklendirmelisiniz ve hafta sonuna doğru düzenlemeler ve planlamalar ne kadar önemli olduğunu zaten siz de fark edeceksiniz. Yine sosyal veya eğlenceli bir aktiviteye zaman ayırmak, dengeyi sağlamak açısından da size gerçekten çok iyi gelecektir sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.